Merhaba arkadaşlar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kapı mandalı kırılan Siemens kurutma makinesinin mandalı yenisiyle nasıl değiştirilir bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kapağı açıyorsunuz. Zaten burada bir kilit mekanizması olmadığı için kapı her halükarda açılıyor. Kapağı açtıktan sonra bu yerinden bayağı bir kırılmış. Bir tane vidayla duruyor sadece. Bunun için ihtiyacınız olan standart T kırk tork kolu. Tutan vidayı şuradan söküyorum. Mandalı asıldığınız zaman zaten direkt geliyor. Gördüğünüz gibi şurada iki tane yerinden vida deliğinden kırılmış. Bunun yenisini internetten satın alabiliyorsunuz. İlla orijinal istiyorsanız Siemens'in yetkili servislerine giderek temin edebilirsiniz. Montajı da gayet basit. Eskisinde kırık olan parçalar burada sağlam. Yenisi. Şu üç tanesini şu şekilde iri olan gözlerden geçirmeye çalışacağım. Evet, şu an yerine geldi. Burada dikkat etmeniz gereken şurada kapının dili var. Bu yerinden sarkmasın. Sarktığında oturtturması sonrasında biraz zor olabilir. Bir de eğer bizim gibi şarjlı kullanıyorsanız bunu seviyesini düşürmeniz lazım. Sıktığında yeni olan mandalında vida yerlerini kırmasın. Gördüğünüz gibi şura açı kapanana kadar sıktırıyorum. Üçüncü vidamızı da attığımızda artık sağlam bir kapı mandalımız olacak. Evet. Montajını yaptık. Test ediyorum şimdi. Evet, rahatlıkla açılıp kapanabiliyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.